Berkay Dikici sokaklardaki son durumu aktardı. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz yine salgınla mücadelede bir yıldan fazla süre geride kalırken Covid-19 virüsü üzerindeki araştırmalar her geçen gün genişliyor. Virüs mercek altına alınmaya devam ediyor. İngiltere'de yapılan bir araştırma tırnaklarda ortaya çıkan bir izin kişinin daha önce Covid-19 geçirdiğini işaret edebileceğini ortaya koydu. Bu bilimsel veri ne anlama geliyor? Salgınla mücadelede son durum ne? Hepsini konuşacağız. İşin uzmanına soracağız. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Birol Özkalp yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi hocam salgınla mücadelede artık tüm dünya bir yılı geride bıraktı. Fakat her geçen gün yeni bir iddia, yeni bir araştırma, yeni bir söylenti ortaya atılıyor. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'den gelen bir haber, biraz önce birazcık bahsettim. Tırnak izinden kişinin Covid-19 hastalığını geçirip geçirmediğini işaret edebildiği yönünde bir araştırma var. Böyle bir bulgu var mı? Türkiye'de de böyle bir tespitte bulunuldu mu?
Şimdi şöyle detaylandıralım. Biz bunu tırnaktaki bu çöküntüler Beau çizgileri olarak adlandırıyor. Yayına katılmadan önce parmağıma çizdim. Enine olan çizgiler. Çizgiler. Bu enine olan çizgileri biz devamlı surette bazı hastalıklarda görebiliyoruz. Özellikle ateşli hastalıklarda, yani kızamık, kızıl, kabakulak, yine egzama, grip, tifüs gibi, hatta tüberküloza dahi bunları gözlemleyebiliyoruz. Onun için bu yapılan çalışma evet doğrudur, bir belirti olabilir ama bunun daha çok çalışmayla, daha çok veriyle desteklenmesi gerekir. Çünkü daha önceden bunlar neydi? Görülebilen çizgilerdi. Beau çizgisi olarak adlandırdığımız demin tırnağımda gösterdiğim çizgiler şeklindeydi.
Hocam tırnağınızı bir daha gösterebilir misiniz? O sırada seste bir problem oldu. Tam algılayamadık.
Tam anlaşılsın diye bakınız tırnağım bir siyah çizgi şeklinde ama tabii o siyah değil, tırnak renginde enine çöküntüler şeklinde görülebiliyor.
Hı hı.
Bu birçok hastalıkta görülebiliyor. Sadece buna COVID'de bu var demek doğru değil.
Hı hı.
Ama COVID'in tanısında belirtiler arasında bunu da ekleyebiliriz ilerleyen zamanda. Çünkü çok daha araştırma yapılacak ve çok kişisinde bu Beau çizgilerini gördüğümüzde literatüre girecektir tabii. İşte demin benim bahsettiğim gibi ateşli hastalıklarda görülüyor dedik. Kızamık, kabakulak, daha önce bunlar gözlemlendi.
Evet.
Nedeni belli olmayan ateşlerde de görülebiliyor.
Hı hı.
Ve günümüzde çok ağır diyabet olanlar, yine aynı şekilde çok ciddi diyet yapanlar ve ağır egzersiz yapanlarda da bu Beau çizgileri gözlemlenebiliyor. Biz buna metabolik hastalıklar içerisinde inceleyebiliyoruz. Mesela pelegra hastalığında da bunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Yine merkezi sinir sistemi enfeksiyonlarında da karpal tünel sendromu hastalığında da bu Beau çizgileri görülebiliyor. Bu yine bazı ilaçlardan bahsedeceğim. Özellikle neoplastik ilaçlarda da yan etki olarak böyle Beau çizgileri gözlemlenebiliyor. Yani birçok hastalıkta bu çizgi görülebiliyor. Yani sadece COVID'e has bir şey diyemeyiz.
Değil. Peki, peki.
Değil. Ve
Buyurun hocam.
bu bir tanı koydurucu değildir.
Hı hı.
Yani o var bunda tamam COVID geçirdi diyemeyiz. Başka sebepleri de olabilir. Ve bakınız egzamada da görülüyor. COVID'e bağlı olarak biz ne yapıyoruz günlük? Her gün ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Buna bağlı gelişen egzama, dermatit gibi olgularda da mutlaka bu Beau çizgileri oluşabilir. Onun için tanı koydurucu değildir.
Hı hı.
Birçok hastalık önceden tespit edilmiştir. Bu da COVID-19'da çok yapılan çalışmalar neticesinde çok kişide denenir. COVID-19'da da böyle belirti olabiliyor diye literatüre geçebilir diye düşünüyorum.
Peki hocam, bir de saç dökülmesi şikayeti var. Özellikle bu dönemde erkeklerde arttığı söyleniyor. Hastaneye başvurularda çok ciddi oranda cilt bulguları olduğu yönünde söylentiler de var. Bu söylentileri de size sormak isterim. Özellikle ciltte kızarıklık, kabarma ve en yoğunu saç dökülmesi. Hastalığı geçirenlerde 2 ile 4 ay arasında yoğun bir biçimde saç dökülmesi olduğu iddia ediliyor. Doğru mu bu?
Yani şimdi bazı olgularda bunu gözlemleyebiliyoruz.
Yani strese bağlı olabilir mi?
Bakın strese bağlı. Deminki çizgi de strese bağlı. En büyük etkenlerden bir tanesi strese bağlı.
Hı hı.
Öyle hastalarla karşılaşıyoruz ki ya işte ben dini bütün bir insanım, Covid olursam işte yıkanmadan, tabutlanmadan şöyle böyle gömüleceğim. Bunun stresinde bile bir takım yan etkiler çıkabiliyor. Dolayısıyla bunları sadece COVID'e bağlamak doğru değil. Covid bir etkendir. Bu sonuçları da bir neden olarak karşımıza çıkabilmekte. Dolayısıyla yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Devamlı dezenfektan kullanıyoruz.
Hı hı.
Dezenfektan aşırı derecede kullanmak elbette ki bir dermatolojik belirti verecektir. Yani derimizde, cildimizde mutlaka kızartı ve buna benzer belirtiler oluşacaktır. Direkt bunu COVID'e bağlamak doğru değil. Bir COVID bunun bir yan etkisi şeklinde görülen olgular diyebiliriz.
Peki hocam, şimdi aşı çalışmalarıyla devam edelim. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Yeni Şafak gazetesine oldukça kapsamlı bir röportaj verdi. Okuduğunuzu tahmin ediyorum. Üçüncü dozla ilgili önemli bir açıklaması vardı. Üçüncü dozun yerli aşıyla yapılabileceğini söyledi. Şimdi hemen akıllarda şöyle bir soru gelişti. Örnek veriyorum, ben 2 doz Alman aşısı BioNTech ya da Çin aşısı Sinovac yaptırdım. 6 ay sonra yerli aşı geldiğinde, yıl sonunda diyelim ya da yerli aşıyla 3. dozu yaptırabilir miyim? Bir sıkıntı olur mu?
Hiçbir sıkıntı olmaz. Neden sıkıntı olmaz?
Hı hı.
Çünkü aşı demek vücudumuza yabancı olan madde demek. Biz o aşıyı zayıflattık, proteinlerini zayıflattık. Ve bizim vücudumuza bu verildiğinde ona karşı ne gelişecek? Antikor gelişecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bir Türk aşısının verilmesi de bir yan etki yapmaz. Aynı şekilde antikor gelişimini sağlar. Yani çünkü devamlılığı yok. Devamlılığı olmayacak. Kendi aşımızla aşılanmadan herhangi bir mahsur yok. BioNTech olmuşuz, Sinovac olmuşuz hiç fark etmez.
Fark etmez.
Çünkü bunların etkinliği zaten aynı grip aşıları gibi 10 ay devam edecek. Peki ben o zaman vatandaşımızın rahat olması için şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Her yıl grip aşısı yaptırıyorduk. Farklı farklı markalar çıkıyordu karşımıza. Bir etki görülüyor muydu? Hayır, görülmüyordu. İşte bu da aynı şekilde. Metotlar aynı, yapılış aynı. Sadece bizim bilim insanlarımız yaptı. Önemli olan o ve çok daha kolay ulaşabiliriz. Ve ben buna da güveniyorum. Türk bilim insanlarına güveniyorum. İşte bakınız dünyada BioNTech aşısını bulan kişiler, bu konuyu 80'den beri çalışan kişiler bunlar. Dolayısıyla 3. doz aşıyı rahatlıkla yerli aşımıza yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki yine aşıyla ilgili bir sorum daha olacak hocam. Sağlık Bakanı geçtiğimiz günlerde 2 doz arasında BioNTech Alman aşısında 2 doz arasındaki sürenin uzatıldığını açıkladı. 6 haftaya kadar ara verilmesi gerektiğini söyledi. Bunun sebebi ne? Tedarik sıkıntısı mı yoksa aşının içeriğiyle ilgili başka bir durum mu söz konusu?
Şimdi burada aşının içeriğiyle ilgili bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir muhtemeldir. Tedarik sürecinde bir gecikme olabilir. Ama yine Sağlık Bakanlığımız Uğur Şahin hocamızla görüştü. Bunun bir engel olmayacağını ona da teyit ettirildi. Ve şu anda BioNTech aşısıyla aşılanan kişilerde ve yapılan çalışmalarda birinci dozdan sonra yaklaşık %70 oranında bir antikor gelişimi, yani bir koruyuculuk olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu sürenin uzamasıyla Yani bir iki haftalık bir sürecin uzamasıyla çok büyük bir kayıp olmayacağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Çünkü elimizde veri yok ama eski verilere göre konuşuyoruz. Yani diğer aşı verilerine göre konuşuyorum ben bunu. Çok büyük bir kayıp olmayacaktır. Bu konuda da vatandaşlar rahat olsun diyorum ben. Yani benim gecikti, eyvah birinci aşı arası gecikti, bundan sonra ben antikor gelişir gelişmez diye bir şey söz konusu değil. İkinci dozlarında 6 hafta sonra olabilirler. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Profesör Doktor Birol Özkalp yayın konuğumuzdu.